Kaybedecek zamanımız yok, sen bizi bundan sonra uçurum ibadet yok. Bırak bizi kendi halimize, aşka borçlu kalmayalım. Ayrı seni olmak yerine her saat her dakika gözsüz yan yana kalalım. Benim senden başka kimim var ki yalancı rüyalara tek sebepsin. Sen benim gülümseten bir meleksin. Hayatıma kalma tek sebep.
Böyle güzel bir birliktelik için e, farklı güzel bir evlilik teklifi hayal ettim. E, sağ olsun belediyemiz de fazlasıyla yardımcı oldu. Çok teşekkür ediyorum. Belediyemize, tüm arkadaşlarıma, aileme hepsi çok destek oldular ve güzel bir şey ortaya çıktı. Öyle, çok mutluyuz.
Ee, evet. Yani öncelikle ona çok teşekkür ederim böyle harika bir teklifi. Yani düşünemezdim, hayal edemezdim. Önce ona sonra ailesine çok teşekkür ediyorum. Ee, sizlere de çok teşekkür ediyorum. Bu anı ölümsüzleştirdiniz. Bu şekilde yani çok mutluyum. Anlatamıyorum <laughs> duygularımı. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.